Merhaba sevgili arkadaşlar. Şubat ayı balık burcu kahve falı yorumuyla sizlerle beraberiz. Bakalım balık burçlarını Şubat ayında neler bekliyor olacak. Melek kartlarımızdan mesajlara bakacağız. Aynı zamanda Şubat ayı balık enerjisine bakacağız. Bakalım Şubat ayında balıkları neler, nasıl bir enerji karşılayacak. Kısa bir hatırlatma da yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi balık burçları için meleklerden mesajlarımıza bakalım. Melekler nasıl mesajlar verecek balık burçları arkadaşlarımıza? Şöyle düzeltelim. Ve enerji, balık burcu Şubat ayı enerjisi nasıl olacak? Evet, şimdi balık burçları arkadaşlarımızın. Oh, <laughs> ay ödüm koptu. <laughs> Balık burcu arkadaşlar, niyetiniz var, bir dileğiniz var. Bu dileğiniz gerçekleşecek. Fincan açılmadığı zaman böyle tabakla beraber kalktığında dileğiniz gerçekleşecek demek. Ve bu gerçekleşme de sizin için hayırlı olacak anlamına gelir. Biraz balık burçlarını karamsar görüyorum ben. Epeyce bir karamsarlık kaplamış içinizi ve o karamsarlığı kendi içinizde koruma altına almışsınız diyebilirim. Yani karamsar düşündüğünüz, olmaz düşündüğünüz her şeyi gerçek hayatta da olmayacak, yapılmayacak, gerçekten öyle gelişecek gibi bir düşünce içerisine girmişsiniz ve onu öyle kapamışsınız ki hiç kimse bu düşüncenizi değiştiremiyor. Ama aslında tertemiz. Yani yapamayacağınız, başaramayacağınız bir şey yok. Her şey çok güzel olabilir sizin için. Yeter ki bu karamsarlığı atın. Ve burada bir ördek görüyorum. Ördek şanstır. Çok şanslı bir insansınız. Balık burçları olarak şanslısınız. Ve bu şansınızı karamsarlığınızla suyun dibine itiyorsunuz. Karamsarlığınızı atarsanız gerçek anlamda ne kadar şanslı olduğunuzu ve fırsatların ayağınıza geldiğini göreceksiniz. Çünkü yani yapmanız gereken şeyleri hissettiğiniz karamsarlıktan yapmıyorsunuz. Adım atmıyorsunuz, gitmiyorsunuz, mücadele etmiyorsunuz diyeyim. Karamsarlık sizi o kadar etkilemiş ki bir mücadele etmek bile sizin için büyük bir sorun gibi gözüküyor.
Ama burada olumlu bir gelişme var. Yani sizin yapmanız gereken tek şey karşı kıyıya geçmek istiyorsanız tekneye ayağınızı koymak. Adımınızı atmak. Tekne kendiliğinden gidecek. Yani o kadar şanslısınız ki kendiliğinden gidiyorsunuz. Gidiyor tekne ve karşı tarafa varıyorsunuz. Yani halledeceksiniz. İşleriniz hallolacak. Olmayacak düşüncesine kapılmayın. Konuşamadım bile yani. Toplu bir şey var size. Bir yük, bir para, bir eşya gibi bir şey olabilir. Toplu gelen bir şey var. Bu da sizi sevindirecek. Evli balık burçları arkadaşlarıma şunu söyleyebilirim. Karamsarlığınız partnerinize de yansımış. O da sizin gibi artık karamsar olmaya başlamış diyebilirim. Ama sizin kadar yoğun <laughs> olmasa da onda da belli bir karamsarlığı oluşturmuşsunuz. Aslında çok açık ve temiz çıkmış. Yani önünüzde sizi engelleyen, kapatan hiçbir şey yok. Sıkıntınız bile parçalanmış ve içinden ışık çıkmış. Aydınlık yayılıyor ve sıkıntınızı atıyorsunuz. Zaten bir kısmınız kenara sıyırmışsınız. Sıkıntınızdan kaynaklı da karamsarlık yaşıyorsunuz ama sıkıntınızı atıyorsunuz arkadaşlar. Yani o karamsarlığı yaşamaya gerek yok artık. İyi bir duruma geleceksiniz. Tertemiz çıkmış. Bir çocuğunuz varsa eğer bu çocuğunuzun bir çocuğu ya torun geliyor olabilir. Eğer evliyseniz ve çocuk sahibi olmak istiyorsanız çocuk geliyor arkadaşlar. Eğer evli <laughs> değilseniz evleniyorsunuz, çocuk sahibi oluyorsunuz. Yani bir çocuk var. Sizin sahip olacağınız bir çocuk var. Bir mesele var, evet, sizi sıkan, üzen, yola gidip halledeceğiniz bir mesele. Resmi dairede olabilir bir mesele ama bayrak dalgalanıyor ve bu meseleyi kendi lehinize çevirip kendi lehinizde olumlu bir şekilde hallediyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir gelişme var yani. Ve bir insanın yardımıyla olacak bu. Sorunu hallediyorsunuz. 3 tane yolunuz var. Üçü de açık, kısa yollar ama çok uzun yollar değil. Düşündüğünüz yol, iki tanesi düşünüyorsunuz tam netleşmemiş kafanızda ama bir tanesi net, gideceksiniz. Bir yerde durmuşsunuz, bir şekilde böyle bir şey düşünüyorsunuz. Burada dedim yani adım atarsanız olacak diye. Yani önünüz açık, hiçbir şekilde bir engeliniz yok ya da engel olmaya çalışanlar da varsa artık engel olamıyorlar diyebilirim. Yani hiçbir şekilde engel olamayacaklar. Ve şans sizin yanınızda, ördeğiniz sizin yanınızda. Ördek şanstır. Bol kısmettir.
Her ne yapmayı planlıyorsanız çok kısmetli, çok şanslı olacak. Yani şans yanınızda olacak ve işleriniz yaver gidecek diyebilirim arkadaşlar. Evet, toplu gelen bir şey var size. Bir para alabilirsiniz bir yerden ya da bir eşya alabilirsiniz ama her neyse bu maddiyat olarak sizi sevindirecek, gerçekten istediğiniz bir şey. Çok söyleniyorsunuz. Kendi kendinize acayip söyleniyorsunuz. Yani aldığınız her habere söyleniyorsunuz. Bir telefon görüşmesi yapacaksınız. Bir kere değil, birkaç kere yapacaksınız bu telefon görüşmesini. Bir dönem mesela diyelim ki bir hafta 3-4 kere konuşacaksınız. Aradan belli bir süre geçecek. Yine 2-3 kere konuşacaksınız aynı mevzuyu. Ve bu mevzuyla alakalı acayip laf, sizi kızdıracak bir sorun da olabilir. Laf yapacaksınız, kızacaksınız yani aslında. 3 ve 7 sayısı çıkmış. Yani belki hani 37 gün olmadığı için ayın üçlü günlerine ve yedili günlerine dikkat edin. Aynı zamanda ayın 3'ü ve 7'si de olabilir. Bu günlerde bu görüşmeleri de yapabilirsiniz. Çünkü arada belli bir zaman var. Yani bir 7'sinde bir 3'ünde ya 13'ünde ya 3'ünde 13'ünde 23'ünde ya da 7'sinde 17'sinde 27'sinde olabilir ya da 3'ünde ve 7'sinde olabilir. Böyle 7'li ve 3'lü günlere dikkat edin. Bu günlerde böyle bir görüşme yapıp bayağı bir söylenebilirsiniz, kavga edebilirsiniz yani. Birine karşı, yani bir insana karşı bu olacak. Hatta bir insanın aracılığıyla bir insanla alakalı haber size gelecek ve ona çok kızacak olabilirsiniz. Yani birinin bir şeyini duyacaksınız, sıkıntısı gibi bir şey bu. A harfli biri olabilir bu. Sıkıntısını duyacağınız kişinin etrafında A harfi var. A harfli biri olabilir. Ve bu konuyla alakalı sonradan da bayağı telefon görüşmeleri yapacaksınız. Yani birinin bir problemi bayağı bir sizi meşgul edecek. Bir ok şeklinde, ok ucu şeklinde kuş çıkmış. Şu anda böyle normal gidiyor. Yani düz seyrinde gidiyor ama yükselmek üzere diyebilirim. Ve bu yükselme aşaması da sizin daha iyi duruma gelmenizi sağlayacak. Yani bunun yükseliş ivmine geçmesi çok kısa bir süre var. Ondan sonra yükselmeye başlayacak ve sizin için olumlu olacak demek. İyi bir evreye gireceksiniz arkadaşlar. Ama lütfen kendi canınızı düşünün. Fazla sıkmayın, söylenmeyin. Çünkü herkes sorunlu, herkes dertli. Yardım edebiliyorsanız yardım edin. Edemiyorsanız da çok söylenip hem karşı tarafı hem kendinizi bunaltmayın derim. Ama bayağı canınızı sıkacak bir söylenme söz konusu.
Bakalım meleklerden mesajlarımız ne diyor? O neredeyse yani bağdaştırabiliriz. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurunu yaşa diyor. Yani bir sorun yaşayacaksınız dedim ya bir kişiyle alakalı. Affetmek demek hani yaptığını unutun demek değil. Hiç yapmamış gibi davranın da demek değil. Umursamayın. Kafanıza takmayın ve hayatınızı bu kişinin size vermek istediği zararla meşgul edip boşa harcamayın demek. Yani bırakın gitsin. Yani affetmeseniz bile bırakın gitsin. O zaten eninde sonunda ayağına, sizin ayağınıza bir şekilde düşecektir arkadaşlar. Bakalım ikinci mesajımıza. Güzellik çıkmış. Etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor. Yani yaşamınızı daha iyi yapmak için uğraşın diyor. Siz kendi hayatınız için uğraşın diyor. Kendi hayatınızın güzelliği için. Bırakın çevrenizdeki insanları. Siz kendinizi düzeltirseniz çevrenizdekiler de düzelir diyor. Kendiniz için uğraşın diyor. Aileniz için uğraşın diyor yani. Şubat ayında o şekilde davranın diyor. Rüyalarına bak. Gördüğün rüyaların farkına var. Sana rüyalarında rehberlik ediyor, yol gösteriyoruz. Yani diğer bir mesajda rüyalarınızla size bazı olacak olaylar malum olabilir. Rüyalarınızda görebilirsiniz. Dostu düşmanı <laughs> görebilirsiniz. Yani bazı olaylar size rüyalarınızla malum olabilir. Kısacası arkadaşlar rüyalarınızı boşa bence harcamayın derim. Şimdi enerjimize bakalım. Aa, ilginç, çok ilginç. Ben kartı karıştırırken bu kartların içinde ters dönmüştü. Ama ben bunu çıkarmadım. Ve seçtiğim karta bakın arkadaşlar. Bu ters dönmüştü ama ben bunu seçmedim. Uyum kartıdır bu. Zıtların uyumudur. Yin Yang. Hani eksi kutuplar birbirini çeker ya. Şubat ayında uyum enerjisi sizinle olacak ve her bakımdan uyumlu bir yapı içerisine bürüneceksiniz. Yani anlaşmalar, sözleşmelerde hep bir uyum, hep bir hakkın haklıya teslim edilmesi gibi şeyler olur. Yani hiçbir şekilde haksızlık olmadan tam bir uyum içerisinde her şeyin gerçekleşeceği, yaşanacağı demek. Sizin de insanlarla ya da ailenizle, çevrenizdekilerle uyum içerisinde olabilirsiniz manasına geliyor bu arkadaşlar. Evet, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan bir dahaki ayda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.